Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yani videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte McDonald's'a mı ne gideceğiz? Anlamadım ben de. Bu neymiş? Bunun elinde tabanca varmış. Geç. Arkadaşlar bu arada ben Minecraft'ımı güncelledim. Evet, oyundayız şu anda. Bu ne? Konfor. Minecraft'ı daha iyi yapmamın nedeni daha güzel şeyler var. O yüzden. Lan tamam geliyorum, bekle ya. Heh. Geldim. Ne oldu ama? Şunu al bir. Ha, herkese vermiş. Yani herkese sipariş vermiş ha bunlardan. Sonra almış biri. Neyse. Arkadaşlar bu arada yeni Xbox hesabı kurdum. Şu anda ismini ekrana koymuşumdur. Yani onu aratıp bana arkadaşlık atabilirsiniz. Atarsanız da siz de isminizi söyleyin de ben de arkadaş ekleyeyim, oynarız falan. Bunları arıyorlarmış. Şu mermileri alalım. Büyük ihtimal bayağı aksiyonlu bir şey oyun olacak. Bakalım. İkinci tabancayı da alalım. Bu da yedekte dursun. Ne? Şöyle hepsini alalım. Galiba oyunda biz şeyiz ya. Polis falanız galiba. Ne? Dur. Evet arkadaşlar geldi. Şunu da koyalım. Hoppa. Ne oldu?
Şimdi burada konuşma var. Ya tamam sal beni gideyim ya. Ha, kart verdi. Bu kartı galiba şurada kullanacağız. Şöyle koyalım kartımızı. Açılmadı. Ne yapacağız? Şuralara falan koyuyorum. Aa, açtı. Oley. Oh yes, giriş tamamlandı. Sonra arkadaşlar ben game modu alıp geleceğim. Yemek alacağım. Evet arkadaşlar geldim, yemek aldım. Ye şunu. Heh. Evet. Amaç ne şimdi? Burası kilitli diyor. Dur açayım ben şöyle. Olmaz mı? Evet arkadaşlar geldim şu anda. Karşımda bir şey var. La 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 la, elinde silahla geliyor la. Havada ateş etti. Öldürdüm. Bu ne lan? Allah vuracaktı beni. Aha vuramadı. Yalnız her ateş ettiğimizde bütün mermi, yani bütün şarjör gidiyor. Geber. Aha. Bana sıktı. Oğlum hepinizi öldüreceğim lan. Bekleyin siz, bekleyin. Hop, sen de öl. Oğlum siz yemek satıyorsunuzmuşsunuz. Zehirli yemek satıyorsunuz. Elleri kaldır, elleri kaldır. Sıkamadı. Arkadaşlar bu arada isterseniz bu Minecraft'ta online serverlara da girebiliriz. PUBG falan var. Sıkamıyor lan bu, beceriksiz. Boşa sıkıyor. Hadi. Aha vurdu lan. Lan sen kime vuruyorsun? İlerleyelim bakalım. Oyun güzelmiş lan. Ben sevdim ha. Vallahi yapımcısı iyi yapmış. Oba.
En çok da ben şu silahlı yeri sevdim ha. Silahlı gidiyoruz ya. Bayağı iyi ya bura. Sen de öleceksin. Hii. Aha, şeye geldik. Burası büyük ihtimal depo. Gelme lan. Vuramadı ki. Aa, vurdu lan. Hiç altın elma harcamadım bile ya oynarken. Çünkü doğal yenilenmeyi açtım da o yüzden. Oh, vuramadı. Ölünce de robot sesi geliyor nedense. Sen de öldün. Heh. Hoppa. Geberteceğim lan sizi. Siz zehirli yemek satıyormuşsunuz. Milleti zehirliyormuşsunuz. Oğlum keşke yanımda bir adam olsaydı ya. En azından o da sıkardı. Yani ne bileyim. Neyse. Ben tek de savaşırım böyle. Aha. Oha, zehirli yemek pişiriyor. Bırak lan onu. Bırak lan. Elleri kalır. Oha, ateş atıyor. Lan yakacak bu beni. Heh. Şu sandıkları inceleyelim hemen. Lan. Oğlum ölüyordum lan direkt. Ye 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 ye. Aha dur. Şartel var. İkinci kat anahtarıymış. İyi. Devam edelim. Arkadaşlar bu arada ikinci kata geçelim. Videoyu sonlandıracağım. Çünkü ikinci bölüm devam ederiz. Devam ederiz yani. Şunları da öldürelim bakalım. Gel buraya. Bakalım. İkinci kat galiba burası. Aha. Aha, ikinci kata geçtik. Geçtik ama biz geçemiyoruz. Ya Minecraft'ın yeni sürümlerinde kapıya geçmekte daha zorlanıyoruz ya. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. İkinci bölümde devam ederiz. Aha, ne oluyor lan? Aha, adam var. Onu kurtarmam lazım bence.
Neyse, hepinize görüşürüz ve iyi günler. İkinci bölüm devam ederiz.